Merhaba, değerli velilerim, sevgili çocuklarım. Virüs nedeniyle ayrı kaldığımız şu günlerde birçok özel günümüzü ayrı geçirmek zorunda kaldık ve ben sizleri çok özledim. Okul içinde ya da dışında hiç fark etmez. Mutlaka bir gün bir araya geleceğimizi umuyorum ve geleceğiz de. Ben istediğim zaman sizleri arayıp görebiliyorum. Sizleri özlüyorum. Sizler de bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Birlikte geçiremediğimiz günler oldu ve bu özel günlerden biri daha oluyor. Ben Ramazan bayramınızı kutluyorum ve çocuklarımı çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.
Merhaba sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım. Hepinizin bayramını kutluyorum.
Öğretmenim sizinle arkadaşlarımla bayram kutlu olsun.
Bayramlar arkadaşlarım, sizi seviyorum.
Merhaba. Kitap okuyorum. Etkinlik yapıyorum. Balkona çıkıyorum bazen ve oyun oynuyorum. Ve tabletle oynuyorum. Çocuklar dışarıya çıkmayın. Çünkü virüs var olduğu için dışarıya çıkma yasağımız var. O yüzden çıkma yasağımız varsa o yüzden çıkmıyor. Öğretmenim ve arkadaşlarımın bayramını kutlu olsun.
Öğretmenim, arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. İnşallah bu hastalık geçer ve sizinle beraber olabiliriz. Güzel güzel oyunlar oynarız. Bayramınız kutlu olsun. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Canım öğretmenim, sevgili arkadaşlarım, hepinizin bayramı kutlu olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Uyanınca güzel bir kahvaltı yapıyorum. Bazen babamla oyun oynuyoruz, bazen de ablamla. Sevgili arkadaşlarım, sevgili öğretmenim, bayramınızı kutluyorum.
Öğretmenim ve arkadaşlarım, sizi çok çok özledim. Keşke bu korona bitseydi. Oyun oynuyoruz babamdan. Çok çok derslerimi yapıyorum. Ve annemden babamdan saklambaç oynuyorum. Babam bilmeceleri soruyor. Benle annem biliyoruz. Sonra güle güle. İyi bayramlar.
Öğretmenim sizi çok özledim. Arkadaşlarım sizi çok özledim. Bol bol size kalp gönderiyorum. Evde kaldığım sürece sizi çok özledim. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Arkadaşlar ben evde etkinlik yapıyorum ve boyama yapıyorum. Virüs bitmiyor ama evde hepimiz de kalmamız lazım. Ben kalıyorum evde. Annem üzülmüyor. İnşallah bayramlarınızı kutluyorum. Öğretmenlerimi de kutluyorum. Herkesi kutluyorum. Sizi de çok seviyorum. Arkadaşlarımı da seviyorum. Öğretmenimi de seviyorum.
Merhaba. Uzun zamandır evdeyiz. Evde oyunlar oynuyorum. Ödevleri bazıları da bitiriyorum. 23 Nisan'ı evde kutladık. Yeni yeni oyunlar öğrendik. Ece bazen oyunlar çıkarttı. Kağıttan oyuncaklar yapıyoruz. Şimdi de bayram geldi. Sizi özlüyorum. Evde sıkılmıyorum. Bazen sıkılıyor, bazen sıkılmıyor. Herkesin bayramı kutlu olsun. Neşeli bayramlar.